Ey. Evet kanka. The Rake oynuyorum. The Rake Noob Edition haberin olsun.
Abi
Videoları hızlı atıyorum gerçekten, fark ettiysen. Bu arada birçok videomdaki şeyleri, copyright'ları, telif haklarını attım. Artık daha iyi. Artık telif yemiyorum. Atanlar ağlasın. Aynen. Aynen. Ayrıntıları göster. Ne olacak abi, silerim ben bunu ya. Segmentleri kırıp.
Kebab remove.
Ağlasın kim attıysa. Telif hakkına. Çünkü düzelttim. Hala yükleniyor. Kim attıysa ağlasın. Düzelttim çünkü. Bak hepsi tertemiz. Hiçbirinde telif yok. Ne oldu he? Tamam. Abi ekran paylaşayım mı? Tamam. Abi korkayım. Ben de burada kalkacaktım değil mi? Angutlara bak. Ben niye buradayım?
Bekle.
Kapatamıyorum. Bu kadardı.
Ne?
Kanka Drake geldi beni etti ya. Abi ya. Drake geldi bana etti ya.